Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival serimizde kaldığımız yerden yepyeni bir bölümle devam ediyoruz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber artık şu liman tarafını bir bitireceğiz inşallah. <clears throat> Hatırlarsanız bir önceki gün demeyelim de bir iki gün önce bir canlı yayın yapmıştık. Cuma günü yani sevgili dostlar. Cuma günkü yayınımızda burayı tamamlamıştık artık. Hem burayı hem aşağıyı ve yayından sonra ben şurayı da şu şekilde tamamladım sevgili dostlar. Biraz sıkıntılı oldu ama Enderman dayı ne yapıyorsun? Aklımızı çıkardın ya. Bu şekilde tamamladım sevgili dostlar. Aman bakmadım değil mi? Ha. Sonra limanı bitirdikten sonra, yayını bitirdikten sonra daha doğrusu limana şöyle ufak tefek ışıklandırmalar attım ki buralarda böyle güzel bir ışıklandırmalar dursun diye. Sonra şurada bir tane vinç yaptım. Çok böyle büyük bir vinç değil ama yani hani vinç sözümüz <laughs> vardı işte. Onu tutmam babında şöyle bir vinç yaptım. Bunu da replay'ini aldım arkadaşlar. Replay'i de izleyebilirsiniz. Hatta şöyle gelelim. Şöyle vinç şeyimize bir bakalım. <clears throat> Aslında şurayı yapmaya falan düşünüyorduk ama buraya büyük bir şey yapmak gerekiyordu vesaire. Mustafa'yla biraz yayından sonra oturduk konuştuk. Dedik şuraya yapsan aslında daha güzel olabilir dedi. Tabii büyük ihtimal Mustafa da böyle bir şey yapacağımı beklemiyordu. Daha güzel bir şey yapacağımı bekliyordu ama böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Artık yavaş yavaş çünkü serinin de sonuna doğru geliyoruz. Bu 34. bölüm. Bir sonraki bölümde artık final olacak sevgili dostlar. Basıp hayırdır eşek seni. Bir sonraki bölümde final bölümümüz olacak. Bilginiz olsun yani. Bu arada şöyle ufak da bir açıklama da yapayım sevgili dostlar. Video çeken, video üreten, içerik üreten, Minecraft'la alakalı içerik üretenler varsa bizlere de başvurabilirler. Bu videonun altına yorumlarını yazsınlar. Biz de ekibe dahil olmak istiyoruz diyoruz. Luzcraft adında bir ekip kuruyoruz sevgili dostlar. Bu kişileri de ekibe davet etmek istiyoruz. Tabii ki de katılmak isteyen olursa tabii ki de 18 yaş ve üzeri olacak insanlar istiyoruz. Erkek kadın fark etmez. Aramıza katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. <clears throat> Onu da buradan söylemiş olayım sevgili dostlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün artık şöyle sol tarafımda, sol ekranımda bir şey açtım. Bir görüntü açtım. Bir ev görüntüsü. Buralara ufak tefek liman evleri yapacağım sevgili dostlar.
Şurayı da göstereyim. Şurayı da şu şekilde yaptım. Buralarda böyle artık limanın bir parçasıymış gibi vesaire vesaire. Aslında bu seride çok planımız vardı ama artık 1.11, 1.21.11 pardon 1.21.11'de mi? Aynen 1.21.11'de çıktığı için dedik ki 1.21.11'de biz artık bir şeyler yapmanın vakti geldiğini söyledik ve ekipçe oturduk, kararlaştırdık. Güzel bir seri ismi bulduk ve ona da itibaren birkaç haftaya, belki bir haftaya, belki bilemediniz 10 güne, yok 10 gün olmaz. Yani bir iki aya falan kadar yeni bir seriyle karşınızdayız sevgili dostlar. Çünkü araya ufak bir seri soktuk. Ufak mini bir seri yaptık araya, öyle söyleyelim. Onlar da zaten videolarını izlersiniz sevgili dostlar. Şimdi şuradan telefonumu alayım, orada beni rahatsız etmesin. Şimdi sevgili dostlar, yan tarafıma dediğim gibi bir tane görsel açtım. Tabii bütün evler o tarzda olmayacak. Yine araya bir iki ev daha atacağım. Şimdi ilk evi beraber yapacağız. Ondan sonrasında diğer kısımlarını büyük ihtimalle replay'de size izletirim gibime geliyor sevgili dostlar. Elimden geldiği kadar tam da ona benzemeyecek şekilde bir ev yapacağım inşallah. Bunlar hata, bunlar ne ya? Gözünü seveyim. Şimdi şuradan başlayalım abi. Bakayım. Aynen, önü boş, şura boş, tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Şimdi önünü biz oraya yapacağımız için şuradan 1, 2, 3, 4, 5, çok büyük bir ev olmayacak. 1, 2, 3, 4, 5. Arada bir 5 boşluk bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5 gördüğünüz gibi. Şunları bir soyalım. Sonra gelelim şimdi şuraya. Ufak ufak arada sayacağım çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hoppa. Şunları soyalım. Bir daha burada soymakla uğraşmayalım. Bu evi beraber yapalım. Bu evden sonrasında ben buralara birkaç tane daha ev yapacağım. Ondan sonrasında replay'de izlersiniz diye düşünüyorum. Artık zaten bir sonraki bölümde büyük ihtimalle artık server turu vesaire bir şeyler olur. Onu da o şekilde halletmiş oluruz 30. bölümde, 35. bölümde pardon. Aslında biz bu seriyi daha uzun planlıyorduk ama dedik ki 1.21.11 doğru söyledim değil mi? 1.21.11 çıktığı için dedik ki biraz erken bitirelim. 1.21.11'in de haybını kaçırmayalım dedik. İşin gerçeğini konuşmak gerekirse sevgili dostlar. Şimdi dur şuradan bir şey var, onu alıp geleceğim. Tamam. Dur evin girişini vesairesini ayarlarız.
Şuralar böyle oldu. Bunlar aslında ah be keşke neyse. Tam blok yapacakmışım. Dört farklı tarafında açıkçası şeylerimiz var. Yapılarımız var. Base'lerimiz var. Şimdi şu kırık taşları bir atalım. Kırık taşlara ihtiyacımız yok. Şu arkadaş nereden geldiyse şurada bir silinsin o. Şimdi evin duvarları için şöyle 1, 2, 3, 4. Tamam mı? Şunlardan aynen X'lerini yapalım. X'lerini şöyle koyalım. Şimdi biraz ortaya karışık şeyler yapacağım. Evin ilk öncelikle bir girişini bir düzenleyelim. Şimdi abi şunları sevmiyorum. Bak tohum ararsın çıkmaz. Tohum istemezsin çıkar. Anlamadığım bir olay. At abi. Ha. Şimdi dur biraz da merdiven yapalım kırık taşlarla. Bu arada evin çatısında tabanında kırık taşlarla yapmayı düşünüyorum derken tamam şeyimiz varmış. <clears throat> Şimdi 1, 2, 3. Üçlük bir giriş olacak. Tek kapılı bir şeyler yapmayı planlıyorum. Şimdi şunu at, şunu ver. Şimdi nefret ediyorum şunlardan ya. Şöyle birer blok bunlardan atalım ilk öncelikle buralara. Sonra buralara pencere gelecek. Tamam mı? Şuraya şöyle hatta şundan biraz andezit cilalısını da yapalım. 32 tanesini cilalı yapsam kafi herhalde ya. Aralara şöyle cilalı andezit de atmayı planlıyorum. Şöyle şöyle. Ha. Biraz biraz şekil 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 şukul işler aslında. Şimdi oralar cam olacak dedik. İki blok bıraksam, 1 2 blok bıraksam. Bu arkayı kullanırız. Bu arkayı komple şey yapmayalım. Buralara iç dekorasyon vesaire de yaparsak o yüzden buralara şöyle bir random şeyler atalım bir. Araya biraz cilalı andezit de katalım. Sonra araya biraz da şunlardan atalım. Mesela şöyle biraz da random dediğim gibi. Ha. Şöyle bir duvar şekli çıkardık. Yani random işte. Baktığınız zaman gece oluyor. Uyuyabiliyorsak uyuyalım, uyuyamadık. Tamam. Buralara cam atacağız dedik. Evet, 26 tane camım varmış. Bunlar ince camım da olacaktı benim sanki. Aynen tamam dur. İnce camım varmış. İnce camdan yapsak ince camdan yapalım ya. 1, 2, 3. Üçlük bir ince camımız oldu. Tamam dur. Gece oldu. Uyuyalım buralarda, etraflarda mutlarda olmasın. Hiç uğraşmayalım. Tamam. Şimdi şu kısma da ince cam yapalım. Şimdi bunlar fazlaydı elimde. O yüzden bunları kullanmak istedim açıkçası. Burası giriş dedik. Tamam, şu giriş kısmını bir ayarlayalım. Şimdi ne yaptık? Buraya aslında cilalı andezitle şöyle komple bir şey verelim. Tamam, burası giriş.
Şöyle bir giriş olacak. 3 girişli olmayacak dediğim gibi. Şöyle tek girişli bir kapımız olacak. Şuradan bir pencere veririz. Şöyle atayım. Sonra daha sonra kırarım gerekirse. Şu araya bir pencere verelim. Tamam. O araya da pencere verdik. Penceremizi alalım. Şöyle. Bol pencereli ev. Tamam. Şimdi şu yana pencere vermeyi pek düşünmüyorum açıkçası. Keza aslında şu araya da böyle pencere verebiliriz. Şuraya pencere verelim abi komple. Tamam mı? Burası pencereli olsun. Böyle ve böyle. Tamam. 4 tane pencerem var. Burayı da bu taraftan böyle evimizi izleyebilelim. Bu tarafa pencere vermeye gerek yok bak işte. Şuraya cilalandazit, şuraya da şunları attık. Tamam. Böyle karışık bir şeyimiz oldu. Güzel. Hoppa, buradan tek girişli bir evimiz oldu. Bu şekilde güzel bir şeyimiz olacak inşallah. Yapımız olacak. Sonra şimdi şu üstümdekileri bir boşaltayım komple abi. Tamam mı? <clears throat> Şimdi üstüme komple şey alacağım. Kırık taş alacağım ve bunları merdivene çevireceğim. Şunları da merdivene çevir. Bir adet de crafting table yapalım. Çünkü tahtalar içinde lazım olacak. Şurada merdivenim var idi. Tamam. Bunlar yetmez de yetmez. Yettiği kadarıyla da yetmediği kadarıyla da şey yaparız. Şimdi bunun üstüne çıkmak istiyorum. Lakin bunu şöyle bir şey yapacağız. Şimdi dur. Şimdi burası düz, burası ters, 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 ters, düz, düz, ters oldu. Şimdi işte tamam, çünkü şöyle bir şey çıkacağım için dur. Aslında orayı şöyle yapabilirdik. Neyse. Bir dıştan çıkartalım şunu. Çünkü oraya da bir bak şunları komple kır abi. Tamam. Şurası şöyle bir kalsın. Yine öyle oldu. Burayı bir dıştan çıktık. Tamam, şimdi orayı bir dönelim. Ama ondan önce şu tarafı da bir halledelim. Tamam, şimdi üste çıkalım bir üstüne. <clears throat> Tamam, şimdi merdiveni elimize. Şöyle, şöyle ve şöyle. Tamam, bunu şöyle içeriden ters vereceğiz. Şöyle bir düz atacağız ve şöyle bir ters daha atacağız. Burası okey. Tamam, şimdi bunun aynısını diğer tarafa da yapmam gerekiyor. Sadece görsel olarak size videoya bırakabilirim. Eğer unutmazsam gerçekten <laughs> montaj sırasında. O zaman buradan kendimize ufak bir hatırlatma yapalım. Montaj sırasında CaWaXBey bunu unutma. Buradaki görseli koyacağız. <laughs> Böyle ufak da bir hatırlatma yapayım kendime.
Güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi artık buradan sonrasında görseli kapatabilirim sevgili dostlar. Hemen döndüm. Ufaktan bir görseli kapattım. Tamam ya. Şu ana kadar aslında birebir kopyalamadım. Sadece çatısını bir kopyalama yaptım şu an için. Hatta adam burada farklı bir blok kullanmış. Ben dedim ki biz de bir farklı blok kullanalım. Aynı bloğu kullanmayalım. Yapıyı en azından birebir kopyalamayalım. Mesela adam şunların yerine, camların yerine başka bir şey kullanmış. Ben cam kullandım. Arkası gözükmüyordu zaten. Yapının bir tek ön tarafı vardı. Ön tarafta mesela tane pencere vardı. 4 tane pencere vardı. Yani şöyle göstereyim. Şurada ayrı bir şey daha vardı. Bir yapı daha vardı. Adam girişi oradan yapmış. Burada 1, 2, 3, 4 tane falan pencere vardı. Birebir şeyi kopyalamadım açıkçası. Yapıyı kopyalamadım sevgili dostlar. Çatısı benziyor mu? Benziyor şu anki çatısı buna. Zaten yapıyı kopyalamadığım için şu kısımda biraz sıkıntı çektik ya. Yapıyı kopyalasaydım büyük ihtimal o kısımda da sıkıntı çekmeyecektik. 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tamam, güzel. Burası cuk diye oturdu. Şimdi şu aşağıya inelim. Şimdi adam oralarda görmediğim için bir şey yapamayacağım. Oralara, şu kısımlara ben aralara andezitle kapatmak istiyorum. Cilalı andezit ve bundan. Bunu da ver. Şuradan biraz daha cilalı andezit yapalım. Tamam, 10 tane yeter. Fazla bile yaptık hatta, öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi şunu aldım. Buraya çıktım. Tamam. Biraz yardımcı basamak olarak kullandım. Ve şuraya da attığım zaman bu güzel. Tamam. Şimdi normal andezitle etrafını şöyle kapatabiliriz. Hatta şunu kır, şunu da kır. Üstüne geldi mi? Geldi galiba o. Gelmiş, aşağı düşmüş. Şunu da kır. Şuraya normal at. Şuraya da bunu at. Yok, burada dur. Burada normal olsun. Burada da cilalı gözüksün. Şöyle. Ha. Şimdi şu aşağıya kıralım. Evin içine bir girelim. Düşenlerimizi alalım. Tamam. Şimdi eğer olursa büyük ihtimalle bu videoda buraya köylü de getirmeyi düşünüyorum açıkçası. Şimdi sevgili dostlar, tamam. Buradan sonrasında artık ben replay moda geçiyorum. Diğer bir ev çeşidini de replay modda yapmayı planlıyorum açıkçası. Bir ev çeşidim daha var. Ondan sonrasında burayı böyle bir şekilde doldurmayı düşünüyorum. İç dekorasyonu da artık ben videodan sonra hallederim.
Bir sonraki bölümde, final bölümde de buraları gezdireceğiz zaten. Büyük ihtimalle komple bir base turu yapacağım. Server turu yapmayacağım bu arada. Zaten 30. bölümde bir server turu yaptık sevgili dostlar. Lumea'nın da neler yaptığını merak ediyorsanız açıklamalar kısmında Lumea'nın kanalının linki var. Oradan bakarak izleyebilirsiniz neler yaptığını. Güzel şeyler yapmış, o da yapıyor yani. Onu da oradan izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi tamam sevgili dostlar, o zaman sizi Jiplay ile baş başa bırakıyorum. Bakalım video sonunda neler olmuş göreceğiz. Allah görüşürüz.